Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Arkadaşlar, Erkan Meric'in yepyeni görüntüleri geldi. Ve Erkan Meric'in bu görüntüleri kız fanlarını çıldırttı. Bu fotoğraflar magazinde herkes tarafından yayıldı ve olay yarattı. Arkadaşlar, Erkan Meriç e, bu fotoğrafta çok masum, çok şirin ve çok yakışıklı şekilde çıkmış. Erkan Meriç'in de hayvanlara karşı olan ilgisi ve onlara gösterdiği yardımlar hiçbir magazincinin ve hiçbir izleyicinin, fanının gözünden kaçmıyor. Ve bu da Erkan Meriç'in diğer ünlülerinden farklı kılıyor ve ona karşı daha da sevgileri artıyor. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar. Hoşça kalın.